Konumuz bitkide taşıma. Şimdi burada epidermisten oluşan iki farklı yapının farklı zamanlarda boşaltım amaçlı attıkları moleküller verilmiş. Yani bakın burada bir su buharı atılmış, bir de su ve tuz beraber atılmış. Şimdi hemen yukarıya hızlıca bakıyoruz. Biliyorsunuz epidermisten bir takım yapılar oluşur. Bunlardan biri stoma, bir tanesi hidatot, tüy ve emergens olmak üzere. Bunlara dikkat edin. Ve ikinci ayrıntı da şu. Stoma dediğimiz arkadaş gaz şeklinde suyu atar, yani buhar şeklinde. Hidatot dediğimiz yapılar, yani yaprakların ucundaki mikroskobik delikler, onlar da gutasyonla su ve tuz atar. Yani dolayısıyla su ve tuz atan bu arkadaşımız, su buharı atan da bu arkadaşımız oldu. Buna dikkat edin. Peki şimdi ne yapılamaz? Şöyle bir hızlıca şıklara baktığımızda bakın B şıkkına dikkat edin. İkinci yapı gutasyon olayını görüldü periderma hücrelerdir. Yani ne diyor? Aslında ölü hücrelerdir diyor. Halbuki ikinci yapı hidatot dediğimiz epidermisten farklılaşan yapılar. Cevabımız B seçeneği olur.